YouTube kanalımdan merhabalar. Nurhanın El İşilerime hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz sevgili hanımlar. Yine harika bir model hazırladım. Modelimin bir kısmının tasarımı bana ait. Modelimde kullandığım şöyle küçük renkli halka boncuklarım var. Dilerseniz modelimize geçelim. Modelime kaldığım yerden devam ediyorum. Bir trabzan yaptım. İlmeğimi uzatıyorum. Trabzana girdim. Bir ilmek aldım. İlk ilmeğimle birlikte 2 3 4 5 6 7 8 birlikte kapatıyorum. Bir fıstık yaptık. Bir zincir çektim. Bir halka aldım. Halkaya girdim, kapattım bu şekilde. Halkayı arkaya alıyorum. Fıstığın tepesine bir sık iğne girdim, kapattım. İki sefer tığıma doladım. Üçüncü kutuya girdim. Üçlü bir trabzan yaptım. Bir zincir çektim. İlmeğimi yine uzattım. İlk ilmeğimizi sayıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8. Yine birlikte fıstığımızı kapatıyoruz. Ardından bir zincir çektim. Yine bir halka alıyorum. Halkaya girdim, bu şekilde kapattım. Arkaya alıyorum. Fıstığın tepesine bir sık iğne girdim. İki sefer tığıma doladım. Üçüncü kutuya girdim. Üçlü bir trabzan yaptım. Ardından bir zincir, yine ilmeğimi uzatıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8. Fıstığımızı bu şekilde kapatıyoruz. Bir zincir çektim. Tekrar bir halka aldım.
Halkayı bu şekilde girip kapattım. Arkaya aldım. Fıstığın tepesine bir sık iğne girdim. İki sefer tığıma doladım. Üçüncü kutuya girdim. Bir trabzan. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Güzel, harika bir model oldu. Modelimizi böylece tamamlamış oldum. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.